Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en potansiyelli milli oyuncularımız vs en potansiyelli İspanya oyuncuları yapıyoruz. Dostlar biliyorsunuz hem kendi ülkemiz adına hem de İspanya'da da şu an müthiş potansiyelli isimler var. Bizde Semih Kılıçsoy'undan tut Arda Güler'ine, Kenan'ına, Ferdi'sine vesaire vesaire. İspanya'da Lamine Yamal, Fermin, Kubars, yani kimi ararsanız onlarda da var. Bugün kim daha iyi bunu göreceğiz ve ben millilerimize sonuna kadar güveniyorum. Daha fazla bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın gençler. Başka hangi kapışmaları, videoları istiyorsanız onları da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hemen gelin kadrolara geçelim. İlk olarak Türkiye kadromuzda gençler ileride Kenan Yıldız, Semih Kılıçsoy ve Barış Alper Yılmaz var. Orta sahada ise Arda Güler, Can Uzun ve Orkun Kökçü ile beraberiz. Defans hattımızda ise sol bekte Ferdi, sağ bekte Metehan Baltacı var. Stoper ikilimiz ise Ahmet Kaplan ve Emin Bayram, kalede ise Ersin Destanoğlu bulunuyor. Ben bizimkilere güveniyorum. Gelin İspanya'nın kadrosuna bakalım. İspanyolların kadrosunda ise solda Nico Williams, ileride Moleiro, sağda Lamine Yamal var. Müthiş bir üçlü. Orta sahada Fermin Lopez, Pedri ve Gavi bulunuyor. Sol bekte Miguel Gutierrez, sağ bekte Balde, stoper ikilisi ise Cubarsi ve Mosquera oluyor gençler. Kalede ise Aguirre Bala var. Vallahi bakalım güzel maç olacak. Skor tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Şimdi hemen gelin direkt maça geçelim. Bu müthiş mücadele Semih'in vuruşuyla başladı. Arda, Orkun, haydi bakalım. Moleiro, aman dikkat. Moleiro döndü. Fermin Lopez. Fermin oynadı aradan. Aman müthişsin Ersin. İlk şutu onlar çekti. Aman dikkat etmemiz lazım biliyorsunuz. Nico Williams köşe vuruşu kullanmaya gitti şimdi. Vallahi Göztepe'nin üstüne yaptım. Gayet güzel formaları var Göztepe'nin de. Onları da Real'e yaptım derken Mosquera döndü. Aman aman Moleiro vurdu Ersin, müthişsin. Sektirmesen daha iyiydi ama Miguel Gutierrez zor bir toptu. Nico Williams. Haydi Metehan. Nico Williams. Williams oynadı Gavi'ye. Gavi. Gavi ceza sahasında. Aman dikkat. Pedri. Hayır. Hayır. Tutun beyler. Fermin oynadı. Moleiro. Moleiro şimdi aradan Metehan şık kesti. Ahmet sol kanatta şimdi Kenan'ı gördü. Kenan. Kenan geçer misin? Geçersin Balde'yi. Kenan sıyrıldı. Kaybetmedi. Uzattı da Orkun'a. Müthiş ama araya giren Miguel Gutierrez, Williams. Aman aman Moleiro geriye döndü. Williams. Nico Williams ceza sahasında. Geçirmeyin. Nico Williams, Emin Bayram'dan seken top bir kez daha Moleiro. Bizim önümüzde kalmıyor. Fermin. Fermin'den Moleiro'ya. Moleiro vurdu Emin Bayram'dan. Korner. Köşe vuruşunu Yamal kısa kullandı. Williams. İki yakın arkadaş biliyorsunuz. Nico Williams oynadı. Barış'tan seken top bir korner daha. Lamine Yamal köşe vuruşunu kullandı. Mosquera'ya doğru bir kafa Ersin. Ersin bu ana kadar iyi oynadı bu arada. İyi kurtarışları var. Ersin uzağa gönderdi Barış Alper'e doğru. Haydi Barış. Kafayla indirdi. Can Uzun. Can oynadı Semih'i, müthiş gördü. Haydi Semih. Semih geçemedi Mosquera'yı. Ah be. Nico Williams attı önüne. Haydi Metehan. Nico Williams dikkat etmemiz gereken bir isim. Fermin bıraktı Gavi'ye. Gavi vurdu Ersin. Müthişsin Ersin. Böyle devam, böyle devam. Ferdi şimdi topu kazandı. Arda'ya doğru. Arda indiremedi ama önünde kaldı top Arda Güler'in. Kenan.
Kenan Yıldız. Haydi Kenan. 2 gol attı o da en sonki maçta. Kenan Yıldız bıraktı. Can Uzun. O da oynadı Arda Güler'e. Arda şimdi. Orta alanda Orkun. Sağ kanatta Barış Alper'in önünde büyük bir boşluk var. Haydi Barış. İçeride Semih var. Barış'ın pası Semih'e. Semih vur ah be. Bir vuruş daha. Bir daha nasıl çıkarttın onu? Haydi Semih. Ya girmiyor. 3 kere vurdu. Üçünde de kaleci çıkarttı. Bu neymiş ya? Gavi şimdi. Gavi döndü. Araya giren Ferdi bıraktı şimdi Kenan'a. Haydi Kenan. Kenan'la geliyoruz. Kenan geçti rakibini. Balde'yi geçti. Kenan. Haydi bıraktı. Can Uzun. Can oynadı. Kenan'a bir kez daha. Kenan şık geçti orada, sol kanadı açtı, yardı resmen. Can orta alanda arkadaşı vardı. Ferdi'ye döndü. Şimdi Kenan. Kenan'la geliyoruz. İçeride bir tek Semih var ama. Kenan topu saklamak isterken Balde kazanıyor. Yani şu ana kadar onlar daha iyi geldi ama bizim daha net pozisyonumuz vardı derken şimdi Orkun'la bıraktı. Can oynadı. Kenan tek top. Can da bir kez daha Kenan. Sevdiği toplar Kenan'ın. Kenan orayı geçersin haydi. Kenan Balde'den sıyrılamadı. Balde'nin pası da Fermin Lopez'e. Yani İspanyol Wonderkid'lerin çoğu da Barcelona'dan fark ettiyseniz. Ferdi girdi araya, müthiş. Arda oynadı. Can Uzun sağ kanatta Barış var. Can. Topuk pası şık Arda'ya. Sol kanatta Kenan'ın koşusu vardı. Kenan offside. Ah be, çok iyi görmüştü ama ya. Molero, Fermin Lopez. Fermin'in pası Pedri. Oynadı Moleiro, dikkat etmemiz lazım. Nico Williams. Nico Williams, topuk ne yapıyorsunuz orada? Moleiro uzaktan denedi. Emin Bayram müthişsin. Pedri solda, offside yok mu hocam? Var tabii ki var, tabii ki var. Burada görüyorum, Şahin gibi gözlerim var. Emin Bayram uzun gönderdi Arda'ya doğru. Arda'dan önce Mosquera kafayı vuran isim oldu. Karşıda da orada araya giren Can Uzun. Haydi Can bıraktı Semih'e. Semih Kılıçsoy. Semih bastı ama tuttular orada hocam Semih'i ya. Ve ilk yarı 0-0 golsüz eşitlikte sona eriyor gençler. Bence gayet keyifli bir maçtır yani, kıran kırana. Hani öyle aman İspanyollar yıkar kırar gibi düşünmeyin. Hani bizim kadromuz da çok kaliteli zaten. Ha, Lamine Yamal'dır, Nico Williams'dır, tabii ki bunlar ekstra nitelikli oyuncular ama biz de boru değiliz hocam. İkinci yarıya Moleiro'nun vuruşuyla başladık şimdi Fermin'den Gavi'ye. Haydi çocuklar, gol bekliyoruz sizden. Semih çok yaklaştık Semih'le ama. Gavi şimdi orta alanda Fermin Lopez'e bıraktı. Pedri, Fermin paslaşması. Evet, Barça tiki takası izledik ufak bir. Nico Williams şimdi. Nico Williams topla ilerledi. Williams, aman dikkat, ceza sahamızdalar. Moleiro, Fermin vurdurmayın. Fermin geriye döndü Moleiro'ya. Açı arıyorlar şu anda ama vermiyoruz açıyı. Israrla vermiyoruz. Fermin Lopez vurdurmayın. Fermin Ersin. Müthişsin Ersin, eldivenlerine kurban. Eldivenlerine kurban. Lan bunlar Valverde'yi nereden soktu?
Ana, Valverde aldılar oyuna. Arkadaşlar takviye yaptılar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Köşe vuruşu kullanıldı. Kafayla Can Uzun karşıladı. Bir kez daha Lamine Yamal'ın önünde top. Aman dikkat, Yamal tehlikeli. Eric Cubarsi ama yine yaptılar. Valverde nereden çıktı ya? Hem de Uruguaylı. Müthişsin Ahmet, şimdi Arda Güler. Arda fark etmez dedi, biz çıkıyoruz dedi. Semih Kılıçsoy sağda Barış Alper. Barış. Barış Alper. Barış aradan Miguel Gutierrez. Aman ayak koydu orada, dikkat edelim. Nico Williams'da top. Nico Williams. Williams döndü. Oynadı. Valverde. Aman ne işi var Valverde'nin? Gavi vurdu. Emin Bayram'dan seken top. Haydi Ferdi. Kafanı ne yaptınız lan orada? Müthişsiniz ama çıkarttınız, tebrik ediyorum. Arda, Orkun'un desteği vardı, onu gördü. Şimdi Orkun Kökçü. Orkun önünde bir koridor var. Orkun ceza sahasında penaltı olması lazım hocam. Penaltı. Penaltı kazanıyoruz dakika 61-62'de. Kim? Miguel Gutierrez yaptı hem de. Gençler büyük bir şans. Büyük bir şans. Yani Orkun çok iyi girdi ama böyle bir yani sakatlamaya yönelik ya. Arda'yı görüyorsunuz gençler Miguel Gutierrez'le. Haydi bakalım kim topun gerisinde? Topun gerisinde Semih var. Semih geldi. Semih vurdu, Semih. Dakika 62'de 1-0 öne geçiyoruz Semih'in golüyle. Bravo çocuklar diyelim. Bravo Semih, bravo. Ama hak ettik abi. Semih zaten orayı 3 kere zorlamıştı. 4. de affetmedi abicim. Ya bu kadar. Yapmasaydınız penaltı. Semih kaçırır mı onu? Kaçırmaz. Haydi böyle kaleci baka kaldı abi. Hiç ortada kaldı yani. 1-0 öndeyiz. Bu arada gençler bizim de bir takviyemiz var. Bakalım hemen sol üstte hemen bir göz atın. Sol üstte Kerem Aktürkoğlu oyunda gençler. Kenan ve Kerem değişikliği oldu. Yani Kerem de biliyorsunuz 8 maçta 8 gol 2 asist yaptı. Gayet iyi derken bir dakika Nico Williams ceza sahamızda. Bravo çocuklar, engelleyin öyle. Pedri döndü. Gavi. Evet Can. Evet Can. Haydi bravo çocuklar. Arda Güler. Kerem çok formda yani kısacası. Yani helal olsun diyelim ona da buradan. Başarılarını bir daha tebrik edelim. Daim olsun. Ferdi. Can. Oynadı Arda Güler'e. Semih'in koşusu var. Arda. Arda geriye döndü. Can Uzun. Can aradan denedi. Brahim Diaz mı? Brahim Diaz'ı da almışlar gençler. Bu ne ya? Böyle iş mi olur ya? Biz de alalım abicim. Arda Turan'ı falan getirelim o zaman. Arda bıraktı. Orkun kayarak müdahalesi vardı Pedri'nin. Nico Williams'a atağa kalkmaya çalışıyorlar şimdi. Valverde ne alaka? O ne lan? Endrick mi lan o? O nereden çıktı? Endrick. Hayır. Emin Bayram var oğlum orada. Ne yapıyorsunuz siz? Müthiş. Haydi Semih, sağ kanatta Barış'ın koşusu var. Geriye döndü Arda Güler. Sağ kanatta Barış. Haydi Barış, seversin. Barış. Barış Alper döndü. Orkun. Orkun'dan bir kez daha Barış'a. Barış Alper attı önüne. Barış'ın en iyi yaptığı şeylerden biri. Haydi Barış, geçersin onu. Miguel Gutierrez. İlk yarı değil, az önce penaltı yaptırmıştı. Endrick. Ya bunlar ama var ya, yenmek için her türlü çirkefliği yapıyorlar. Bu ne ya? Endrick nereden çıktı ya? Endrick.
Oo, kaldırdı topu. Kafayla Gavi geriye indirdi. Valverde, Valverde, Endrick başka. Gavi şimdi. Gavi aradan Endrick offside. Offside hocam, Ersin yine kurtardı ama offside biliyorsunuz, gördük hocam, bayrağı böyle Kerem'in kaldırdığı gibi kaldırdınız. Bizde de İsmail Köybaşı var gençler. Metehan'la İsmail Köybaşı değişti. Orkun. Haydi Orkun. Sağda şimdi Barış Alper kazandı topu. Barış Alper oynadı. Orkun orta alanda Arda Güler. Semih'in koşusu var. Sol kanatta Kerem'i gördü. Haydi Kerem. Kerem burada da yap şovunu. Kerem aldı önüne. 17 numara gençler. Benfica'daki numarası. Can Uzun bir kez daha Kerem'i gördü. Kerem oynadı orta alana, müthiş, şimdi Can bıraktı. Arda Güler topuk pası şık. Orkun vurur. Orkun vurdu kaleci. Nasıl çıktı? Haydi korner olsun. Lan yetişti oraya Balde ya. Valverde kafayla Brahim, aman aman Endrick abi, Brahim, Valverde, Endrick kafasına göre sokuyor bunlar. Endrick vurdu Ersin. Müthişsin Ersin. Eldivenleri alev alıyor şu anda. Son 4 dakika gençler. Köşe vuruşunu Nico Williams kullandı. Kafa Ersin, bir kez daha uzaklaştıralım orada Emin, müthişsin. Kerem Aktürkoğlu indirdi. Haydi Barış. Barış Alper. Barış kaybetmedi topu, Barış müthişsin. Fiziğini koydu yine. Barış Alper Yılmaz. Barış. İlerledi topla. Barış. Sakla orada topu tutalım. Aynen öyle. Ferdi tek top Arda'ya. Arda'nın pası isabetli değil. Pedri şimdi oynadı. 90+2'deyiz. Yemeyin çocuklar. Nico Williams. Williams bıraktı. Valverde offside olması lazım. Evet, offside. Bir dakika gençler, kazanacağız. Uzun bir top gönderdi Semih'e doğru. Semih'ten önce kafayla Mosquera karşıladı. Valverde şimdi. Brahim Diaz. Brahim offside. Fazlaca offside'a bırakıyoruz Endrick'i bugün. Ve bu müthiş mücadeleyi 1-0 Türkiye'miz kazanıyor. Türk oyuncularımız, milli oyuncularımız kazanıyor. Bravo diyelim Semih Kılıçsoy'un golüyle. Vallahi bize hiç fark etmiyor adamlar. Her türlü hileyi yaptı. Her türlü tuşa bastı. Valverde, Endrick, Brahim Diaz. Fark eder mi gençler? Fark eder mi? Biz burada ay yıldızlı formamız var. Ay yıldızımız var. Müthişsiniz çocuklar diyelim bir kez daha. Oo, bir de kupamız var gençler. Kupa seremonimiz var. Barış geliyor. Arda Güler'i görüyoruz. Can Uzun derken bakalım kupayı kim kaldıracak? Kaptan kimdi hiç dikkat etmedim ama. Aha. İsmail Köybaşı. İsmail Köybaşı. İsmail Köybaşı. Evet, şu an kupa İsmail'in ellerinde. Ve bu müthiş mücadeleyi ve kupayı kazanıyoruz diyelim. Bravo. Bir kez daha kutluyoruz gençler. Görüyorsunuz Arda, Ferdi hepsi var orada. Evet dostlar, video bu şekildeydi. Müthiş bir galibiyetle kapattığım için videoyu gerçekten mutluyum şu anda. Bir kez daha tebrik ediyorum bizim çocukları. Daha fazla bu tarz videolar için abone olmayı, like atmayı ve başka hangi kapışmaları vesaire istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.